Toplumun temel gücü insan kaynağı gücüdür abi. Senin insan kaynağı gücüne zarar veren her faaliyet ülkeye zarar vermiş olur, düşmanını güçlendirmiş olur. Dolayısıyla dış istihbaratlar bu sahada saha faaliyetleri yaparlar bu konuda. Yani yapıyorlar da zaten. Ben mesela şunu biliyorum. Ateizm tartışmaları mevzunu ilk yaptığımızda ben konuya dahil oluyorum. Fark ediyorum ki hesaplar İsrail'den yönetiliyor. Mesela benim ateizm odasına girip tartıştığım arkadaşlardan birisinin Tel Aviv'den tweet attığını ben bu tartışmalar esnasında öğreniyorum. Adam Tel Aviv'de. Ateist falan değil. Annesi Yahudi. Bir biçimde burada ateizm, aydınlanma, ülkemizi ileri götürme adı altında ülkenin etnisitesinin asabiyesini zayıflatıyor. Asabiye ne demektir? İnsanların birbiri için ölmesini göze aldıkları şey. Bunu zayıflattığınız zaman zaten bir ülkeyi zayıflatmış olursunuz. Dolayısıyla din burada temel bir hedef midir? Evet, hedeftir. Bu ülke dinini değiştirebilir misin? Hayır. Ama dinini değiştirmeye çalışırken ülkeyi zayıflatabilirsin. Dolayısıyla bununla ilgili istihbarat saha faaliyeti yapılır ve yapılıyor. Yani senin medya diye bildiğin şey büyük oranda beşinci kol faaliyeti. Eskiden de böyleydi, bugün de böyle. Televizyonda da böyleydi, sosyal medyada da böyle. elli hesabı var. Bir tane tweet'i beş bin liraya atıyor adam. on bin liraya atıyor. Sen orada dönen parayı tahayyül edemediğin için bu sektörde ne kadar parayla neye karşı konulmaya çalışıldığını anlamıyorsun. Mesela Tengri Teala diye adam hesap açıyor. Tengri Teala hesabı Türkiye'yi ateist yapmaya çalışmıyor. Türkiye'yi seküler Türkçü yapmaya da çalışmıyor. Sadece Türkiye'deki asabiyeyi zayıflatıp oradaki insanları birbiriyle savaşır hale getirmeye çalışıyor. Ve değişebilecek insan potansiyelini hedef alıyor. Ne o potansiyel? on altı yirmi yaş arası henüz fikirleri tam oturmamış gençler. Babasına düşman etmeye çalışıyor adam. Bu kadar. Bu bir saha faaliyetidir mesela. Bu arkadaşım bak. Burada İsrail bayrağıyla fotoğraf var. Bu adam Türkçü mü? Ben mesela diyelim ki dindar bir Müslümanım. Dindar bir Müslüman Türk'üm hatta. Özbeöz Türk'üm. Bu mevzuyu da konuşacağız. Benim elime başka bir ülkenin bayrağını verebilmen imkansız. Yani bana şu pozu keyfen verdirmen için esasen öldürmekle falan tehdit etmen lazım. Bunu biz ifşaladık. Bu poz görünmeden önce siz Araplaşmışsınız, gerçek Türkler şöyledir, işte Gagavuz Türkleri de var, onlar Hristiyan falan diye geziyor piyasada. Türkçülük satıyor. Sebep İsrail saha faaliyeti yapıyor. İsrail'in saha faaliyeti bu. Filistin olaylarının gösterdiği şeylerden birisi şu. Ben o dönemde yirmi gün Twitter'da kaldım. Ve Twitter'da şunu anlıyorsun. Ulan benim tartıştığım ateist hesaplar ciddi bir kısmı ateist hesap değil. Bunlar İsrail'in saha elemanları. Çünkü aynı gün tek talimatla emir almış gibi aynı tweetleri giriyor. kırk çocuğun başı kesildi falan diye tweet giriyor hepsi. Ve ben o gün buna dikkat etmeye başladım. Yani Türkiye'de anonim haber sayfaları var abi. Dark Web, Muhbir, Daily Türk. Kim lan bunları yönetenler? Kim yönetiyor bu hesapları? yirmi tane, yüz tane hesap var böyle büyük. bir milyon takipçisi var, beş yüz bin öbürünün var, B P T var, bilmem ne var falan. Kim yönetiyor abi bu hesapları? Şimdi Twitter'ın algoritması şöyledir abi. Ben mesela büyük bir hesabım değil mi? üç yüz bin takipçim var diyelim, iki yüz elli bin. Ben senin tweetini favlarsam senin tweetin yeterince görünür. Bir adamın tweetini beş yüz bin takipçili beş tane hesap favlarsa bunlar zaten hemen büyümüş olur. Dolayısıyla adam yeni bir hesap açıyor ve bu hesap zaten on günde büyüyor. Bunların hiçbirisi organik değil. Suni ağlar. Etkileşim oluşturmak istediklerinde etkileşim oluşturuyorlar. Ve etkileşimi de beşinci kol faaliyeti olarak yapıyorlar.